Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Merhaba çocuklar. Ata Yayıncılığın sizler için hazırlamış olduğu Afacan ile Okuma Yazma Öğreniyorum dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu dinleme eğitimi. Bugünkü dersimizde sizinle birlikte bir metin dinleyeceğiz. Sonrasında da metinle ilgili sorulara cevap vereceğiz. Hazır mıyız derse? Harika. Hadi başlayalım o zaman. Bugünkü metnimiz Ela ile Ata çiftlikte. Bakalım Ela ile Ata çiftlikte neler yaşamışlar? Çok dikkatli bir şekilde dinliyoruz.
Atanın kitapları her an elimde.
Birinci metin. Ela ile Ata çiftlikte. Ela ile Ata yaz tatili için köye gitmişti. Onlar için köy demek eğlence demekti. Gece köye vardıklarında ikisi de çok heyecanlıydı. Hemen yatıp uyudular. Çünkü bir an önce sabah olmasını istiyorlardı.
Daha çok erken değil mi Ata? Kapat lütfen çalar saati.
O bir çalar saat değil, horoz Ela.
Güne böyle neşeli ve erken başlamak ne güzel Ata.
Hadi aşağıya inelim. Dedemle ninem çoktan uyanmıştır. İki tatlı afacan ellerini yüzlerini yıkadılar. Koşarak çiftliğin bahçesine çıktılar. Bahçede onları ilk karşılayan turuncu kedicik Minnoş oldu. Bu sımsıcak bir karşılamaydı. Ela Minnoş'u kucağına aldı. Bunu gören Karabaş yerinde durur mu? Hemen kulübesinden çıktı. Yanlarına koştu. Bir sıcak karşılama da ondan geldi. Ekip tamam olduğuna göre, dedi Ata.
İlk durağımız kümes.
Diye ekledi Ela. Kedi, köpek, Ela ve Ata kümese doğru yürümeye başladılar. Küçük su birikintilerinde nazlı nazlı yüzen 3 tane ördek gördüler. Ördekler de onlara katıldı. Kümese yapılan yolculuk sürüyordu. Ekibin son üyesi kara gözlü Kuzucuk oldu. Kuzucuk çok sevimliydi.
Nihayet kümesin kapısına vardılar. Kapıyı Ata açtı. Kapı açılınca tavuklar sağa sola kaçıştı.
Ah güzel tavuklar, cici tavuklar. Bizim için ne güzel yumurtalar yapmışsınız.
Dedi Ela el çırparak. Yumurtaları alırken Ata'ya bakıp göz kırptı Ela.
Bir sana, iki bana.
Diyerek güldü. Sonra, "Yok, olmaz öyle şey, kardeş payı," dedi Ata. Ördekler, Minnoş, Karabaş, Kuzucuk ve iki kardeş kümesten ayrıldı. Çiftliğe doğru yürürken Harun dede ve ineklerle karşılaştılar. "Nereye böyle dedeciğim?" diye sordu Ata. Harun dede parmağıyla az ileriyi işaret ederken,
İnekleri şu karşıdaki çayıra bırakıp döneceğim çocuklar.
dedi. Ela ile Ata işaret edilen yere baktı. Kocaman çayırda koşuşturup duran eşekler vardı. İnekler taptaze otlar için sabırsızlanıyordu.
Demek ki içtiğimiz mis gibi sütlerin sırrı bu yemyeşil çayırlar.
Dedi Ela. İçeri girdiler. Afiyetle yumurta, bal, pekmez yediler, süt içtiler. Çiftlikte olmak gerçekten iki kardeş için harikaydı.
Atanın kitapları her an elimde.
Evet çocuklar, metnimizi dinledik. Şimdi metinle ilgili sorular soracağız. Bunları cevaplandıracağız birlikte. Hazır mısınız? İlk sorumuz geliyor. Ela ve Ata'yı uyandıran horoz nasıl bir ses çıkardı? Hadi o zaman horoz sesi çıkaralım. Harikasınız. Bakalım doğru mu cevaplandırdık? Ela ile Ata yüzlerini yıkarken su nasıl bir ses çıkardı? Hadi su sesi çıkaralım. Harikasınız. Şimdi kontrol ediyoruz. Bakalım doğru sesi çıkarmış mıyız? Sıradaki sorumuz geldi. Diyor ki, kedicik minnoş nasıl bir ses çıkardı? O zaman birlikte kedi sesi çıkaralım. Kontrol edelim bakalım.
Evet, kedi de böyle bir ses çıkarıyor değil mi çocuklar? Sıradaki sorumuza geçtik. Köpek Karabaş nasıl bir ses çıkardı? O zaman birlikte köpek sesi çıkaralım. Çok güzel çocuklar. Bakalım köpek nasıl ses çıkarıyormuş? Bir de buradan dinleyelim. Bence hepiniz doğru sesi çıkardınız. Aferin size. O zaman sıradaki soruya geçelim. Ördekler nasıl bir ses çıkardı? Birlikte ördek sesi çıkaralım. Harikasınız. Tam bir ördek sesi çıkardığınıza eminim. O zaman bir de buradan dinleyelim. Evet, ördek sesini de dinledik. Sıradaki sorumuz geliyor. Kuzucuk nasıl bir ses çıkardı? O zaman birlikte bir kuzu sesi çıkaralım. Hadi nasıl ses çıkarıyor kuzular? Çok güzel. Birlikte dinleyelim mi bir kez de? Hadi bakalım. Ne güzel bir sesi varmış değil mi kuzunun? Me me ses çıkarıyor kuzucuklar. Hadi sıradaki soru gelsin, onu da cevaplandıralım. Ata kümesin kapısını açınca tahta kapıdan nasıl bir ses çıktı? Kümesin kapısını açmıştı ata. Hatırlıyorsun değil mi? Çok güzel. O zaman birlikte kapı sesi çıkaralım. Harikasınız. Bakalım kapı nasıl ses çıkarmıştı? Buradan da kontrol edelim. Ne kadar farklı bir ses değil mi? Bravo. Siz de doğru sesi çıkardınız. Ben bundan eminim. Sıradaki soru geldi. Kümeste sağa sola kaçışan tavuklar nasıl bir ses çıkardı? Sıradaki görevimiz tavuk sesi çıkaralım. Hadi bakalım. Harikasınız. Kontrol edelim mi? Hadi kontrol edelim. Bakalım. Ne kadar güzel bir ses bu da değil mi? Aferin size. Doğru sesi çıkarmışsınız. Sıradaki soru gelmiş çocuklar. Ela el çırparken nasıl bir ses çıktı? O zaman bir el çırp bakalım. Çok güzel. Bir de buradan dinleyelim. Devam ediyoruz. Evet, el çırpma sesini de dinledik. Bakalım başka hangi soru gelecek?
İnekler nasıl bir ses çıkardı? Hadi inek sesi çıkaralım birlikte. Çok güzel çocuklar. O zaman dinliyoruz şimdi. Kontrol ediyoruz çıkardığımız sesi. Evet, inekler mı mı diye ses çıkarmışlar değil mi? Çok güzel. Bunu da tamamladık. Çayırdaki eşek nasıl bir ses çıkardı? Sıradaki görev eşek sesi çıkaralım. Hadi. Harikasınız. Şimdi kontrol zamanı. Evet, eşeğin sesini de dinledik. Hepinizi tebrik ediyorum çocuklar. Metin ile ilgili sorularımızı bitirdik. İyi dinlediğiniz için hepinizi ben de tebrik ediyorum ve kocaman alkışlıyorum sizi. Şimdi size bir görev daha geliyor. Metin ile ilgili Afacan Dinleme Eğitimi kitabımızdaki metnin resmi var burada. Bu resimdeki bu hayvan dostlarımızı boyamanızı istiyorum çocuklar. Size kolay gelsin. Bir sonraki dinleme eğitimi dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.